Herkese merhaba, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimizde rahatlıkla bulabileceğimiz çok az malzemelerden oluşan, özellikle kalabalık davetlerde, e, severek tercih edebileceğiniz patatesli poğaça tarifim olacak. Fazla bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Öncelikle poğaçamızın hamurunu hazırlamakla başlıyoruz. Bir buçuk su bardağı ılık suyumu hamur yoğurma kabıma aldım ve bir yumurta beyazı sarısını ayırıyoruz. Bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker ilave ettikten sonra bütün malzemeleri çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Evet, malzemeleri gördüğünüz gibi karıştırdım. Şimdi bir buçuk tatlı kaşığı tuz ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Daha sonra biraz un ekledikten sonra bir tatlı kaşığı kabartma tozu ilave ediyorum. Ve tekrar kontrollü bir şekilde un ekleyerek çırpıcı yardımıyla hamurum ağırlaşana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Ne zaman ki hamurum ağırlaştı, artık çırpıcımı çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya devam edeceğim. Ee, unun miktarı kalitesine göre değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde eklemenizde fayda var diyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Bu aşamadan sonra tezgahımın üzerine unluyorum ve hamurumu artık tezgahın üzerinde yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olması gerekiyor. Kulak memesinden bir tık yumuşak olması gerekiyor. Daha sonra tekrar hamur yoğurma kabıma alıyorum ve üzerini kapatıp yarım saat mayalandırıyoruz. Evet, hamurumuz mayalanırken biz şimdi poğaçamızın iç malzemesini hazırlıyoruz. Bunun için altı adet orta boy patatesi kabuklarını soyuyorum ve yıkadıktan sonra tencereye bu şekilde doğruyorum. Evet, patatesleri doğrarken bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer videomu sonuna kadar izlerseniz beğenmeyi ve bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açıp kanalıma ücretsiz abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beni yorumsuz bırakmayın inşallah. Bir de beni diğer sosyal medya hesabımdan da takip etmek isterseniz eğer aşağıya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi patateslerimi doğradım. Tenceremin içine bir buçuk su bardağı su koyduktan sonra bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum ve kapağını kapatıp patateslerimi yavaş yavaş haşlanmasını sağlıyorum. Evet, patateslerimiz haşlanırken biz de bir adet orta boy soğanı ince şekilde küp küp doğruyoruz.
Evet, doğramış olduğum soğanları tavama alıyorum ve üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Evet, patateslerimi şimdi kontrol ediyorum pişip pişmediğini. Gördüğünüz gibi çatal rahatlıkla batıyor. Bu demek oluyor ki pişmiştir. Suyunu da süzdükten sonra bir bardağın altıyla bu şekilde sıcağı sıcağına soğumadan çok daha rahat ezebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi patateslerimi ezdim. Şimdi soğanlarımı kavurmaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi soğanlarım da gayet güzel kavruldu. Bu aşamada yarım yemek kaşığı biber salçasını ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Şimdi de bir tatlı kaşığı pul biberi ve karabiber, taze çekilmiş karabiber de ekledikten sonra karıştırıp e, ezmiş olduğumuz patateslerin üzerine döküyoruz. Ve tekrar patatesimiz kıpkırmızı hal alana kadar karıştırıyoruz. Bu aşamada patatesimin tuzunu tekrar kontrol ettim. Patates yapı itibariyle çok tuz çektiği için siz de tekrardan kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel mayalandı. Tam istediğim kıvamda oldu. Şimdi hamurumu kabımdan alıyorum masanın üzerine ve tekrardan içindeki gazın çıkması için e, yoğuruyorum. Evet, hamurumu tekrar rulo haline getirdikten sonra hamur kartı yardımıyla bu şekilde parçalara ayırıyoruz. Şimdi her ayırdığımız parçayı mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturuyoruz. Toplamda on adet beze çıkıyor. Bu demek değil ki on tane poğaçamız olacak. Yapılış itibariyle siz de göreceksiniz. Onu yirmiye katlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçalarımızı yapmaya geçiyoruz. Bir tane bezemi aldım. Bu şekilde yuvarlak pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum ve rulet yardımıyla ortadan ikiye kesiyorum.
Evet.
Ve kenarına patatesi bu şekilde koyup ve yine rulet yardımıyla çizikler atıp üçgen şeklinde katlıyorum gördüğünüz gibi. Evet, videoyu hızlandırarak geri kalan poğaçaları da aynı şekilde göstermek istiyorum.
Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımı yaptım. Şimdi fırın kağıdı sermiş olduğum tepsime alıyorum ve yirmi beş dakika tepsi mayası için bekletiyoruz. Evet, tepsi mayasında beklettiğimiz poğaçalarımızı biraz sütle ıslattım. Yumurta sarımı sürüyorum ve çörek otu serpip iki yüz derece ısınmış olan fırına gönderiyorum. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel kızardı. Ve şimdi Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi poğaçalarım fırından çıktı. Ee, kusura bakmayın, zamanım yok. Tam soğumasını bekleyemedim. O yüzden böyle sıcak sıcak bakmak istiyorum. Çok az bir malzemede toplamda yirmi tane poğaça çıktı. Siz de gördünüz. Gerçekten e, çok güzel bir poğaça. Şuraya bakın. Görüntüye bakar mısınız? Nasıl güzel görünüyor. Bu tarz minik poğaçaları özellikle kalabalık davetlerde rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Minik minik poğaçalar gerçekten e, büyük bir alternatif oluyor. Yumuşaklığına bakar mısınız? Hmm. Şöyle hemen şeklinin güzelliğine bakın. Of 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 of, yumuşacık pamuk gibi bir poğaça oldu gerçekten. Şiddetle tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir poğaça. Ve siz de gördünüz, çok rahatlıkla bulabileceğiniz malzemelerden oluşan, süt yok, yoğurt yok. Sadece suyla yapmış olduğum bir poğaça. İnanılmaz lezzetli ve inanılmaz büyük bir alternatif. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Hmm. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün de sizinle birlikte çok az malzemesi olan ve toplamda tam yirmi adet poğaça çıkan ilk patatesli poğaça tarifi verdim. İçinde süt yok, yoğurt yok, katı yağ asla yok. Siz de gördünüz, çok az malzemeyle de yaptım ve kesinlikle çok ekonomik ekonomik malzemeyle yaptım. Sadece e, su ve yarım çay bardağı yağ ile yaptığım bu poğaçaya kesinlikle hayran kalacaksınız diyorum. İnanılmaz lezzetli ve içindeki patatesle birlikte lezzetine lezzet katmış bir poğaça oldu. Bir sonraki yeni ve farklı tariflerimde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.